Ne yaptık şimdi?
Al sana vereyim.
Aldık mı oyuncakları?
Evet aldık. Al.
Şimdi bunları deneyeceğiz değil mi? Ne var içinde hepsini?
Evet.
Göster bakalım.
Çekiyor musun?
Evet. Çekiyorum. Şimdi bunları deneyeceğiz.
Tabii önce.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Şimdi
Bugün abur cubur videosu çekiyoruz. <laughs> Sizin için yapıyoruz bunları.
tamam. Şimdi hangi oyuncaklar çıkacak bakalım hepsini.
Evet, deniyoruz.
Tek tek deneyelim.
Bakalım.
Evet.
Hangisini deneyeyim? Ben bu.
Siz bilirsiniz. Bak Hira onu seçti.
Ben?
Sen önce ondan başlayın. Ondan başlayın isterseniz.
Neyden?
Şundan, şunu açın, ne çıkacak?
Ha, yanmazsın.
He?
Yanmazsın çünkü bir tane var.
Tamam, sen o zaman sen de diğerini aç.
Neyi?
Herhangi bir tane seç.
Ay ne alacağım bilmiyorum. Abi SÜPRÜZ yumurtayı alayım.
Tamam. Aç bakalım. Hira buraya gel, buraya gel.
Açmayı.
Hira.
Ay arkadaşlar.
Hira.
Arkadaşlar ben açtım bir de.
Sen de göster, buraya göster, kamera görsün. Buraya göster.
Evet arkadaşlar.
Evet Hira, Elif açıyor.
Evet.
Hira da açıyor bir yandan.
Ya ne çıkacak acaba ne kadar?
Aa, ne çıktı böyle?
Aa, bir şey çıktı.
Aa, ne çıktı sana böyle?
Onu. Bunu mu? Tamam ama sende kalsın.
Elif'e ne, Hira'ya ne böyle çıktı? Bakalım. Hira'ya bir şeker çıkmış.
Bana biraz nereden ekmek sonunda koyacaksınız?
Bir de
Bir de öyle bunu.
şöyle bir Squid Game oyuncağı.
Bir de öyle mi? Bak öyle mi? Gördün mü?
Hira'ya bu çıktı. Birazdan yapacağız. Şöyle bir tane çikolata çıktı.
Niye?
Şöyle bir tane şeker çıktı. Bir de oyuncağı çıktı. Onlara en son yapacağız.
Dedim açsana.
Şimdi Elif'inkini Elif sen aç.
Açmayı. Nasıl patlatacağım? Açmayı bile bilmiyorum ki. Ha, bu çıktı. Evet arkadaşlar, bana ne çıktığını şu an bilmiyorum. Bakayım. Bana nasıl çıktı bilmiyorum ki.
Ne bu? Aa, sana çok küçük şeyler çıktı.
Bana bir tane de böyle arkasında da böyle çöpü var.
Bakayım bir ona. Bakayım bana, ver bana. Şöyle bir yapışkan çıktı Elif'e.
Bakayım.
Bunu kitabına asacaksın herhalde. Şimdi diğerine geçelim. Tamam.
Yapışıyor hem. Böyle yapıştırıyor.
Diğerine geçelim. Birazdan oyuncakları yapacağız.
Neye geçeceğiz?
Hira şu an uğraşıyor ama yapamıyor. Hangisine geçeceksin?
Tamam iyi ama şu an oynayamam.
Elif.
Şimdi.
Elif.
Hı.
Şimdi diğerine geçelim.
Evet. Şimdi bunlardan
Hira, hangisini seçiyorsun bu sefer?
Yamaz. Ya bunları hangisini çekiyorsun? Ben bu. Tamam ben bu. Hadi aç.
Tamam.
Arkadaşlar biz sizin için yapıyoruz bunları.
<laughs> Evet.
Ama abone olmanız lazım.
Ne yapsınlar?
Sürekli istemiyorum. Abone olsunlar.
Sürekli video gelmesini istiyorlarsa abone olsunlar.
Evet.
Evet.
Öyle bakmayın. Çünkü
<laughs> Tamam.
Sizin için yapıyorum.
Bak Elif Hira açtı bile kendikini şu an. Şu an oyuncağını birazdan göreceğiz.
Ya ben açamıyorum.
Şimdi sıra sende.
Açamıyorum ki bunu. Sağ ol.
<laughs>
Açamıyorum.
Elif biraz zorlanıyor ama Hira direkt çikolatadan başladı. Şöyle bir çikolata.
Allah'ım.
Yo, al.
Bana böyle çikolata çıktı.
Sana ne çıktı?
Bana böyle çikolata çıktı arkadaşlar.
Şöyle gösterelim. Şöyle bir yarımında çikolata çıktı. Bu çikolata daha iyi gibi.
Ben yağmur gibi değilim.
Şimdi oyuncaklara geçelim.
Siz yağmuru biliyorsunuz.
Hira çikolatasını yesin, oyuncağını sonra açar.
Ben açtım oyuncağımı.
Evet.
Araba çıktı.
Oyuncağı göster bakalım.
Dur bakayım.
Önce kameraya gösterelim ne çıktığını. Ver bana.
Bakın arkadaşlar.
Bana ver.
Arkadaşlar bu bayız çıktı.
Şöyle bir çikolata yarım. Bir de bu çıktı. Aç bakalım Elif.
Arkadaşlar bana böyle bayız çıktı.
Evet. Böyle bir şey çıktı.
Bayız çıktı böyle gidiyor.
Şimdi Toy Box'a geçelim.
Evet.
Toy Box'a geçelim.
Torbası.
Şimdi sürpriz yumurtaların çoğunu açtık.
Çikolatamızı sonra yiyeceğiz. Ya çikolatamızı sonra yiyeceğiz.
Birazdan bunu da açacağız.
Ya çikolatamızı sonra yiyelim.
Evet. Tamam.
Evet. Ya onları buraya bakalım.
Evet. Şimdi hangi Toy Box'a alacağız?
Oyuncakları nereye bırakacağız?
Oyuncakları mı?
Evet.
Onları en son yapıp videoda göstereceğiz.
Tamam. Bu çikolata burada kalsın mı?
Tamam mı? Tamam.
Tamam, bunlar buraya.
Elif Hira çikolatasını yemeye <laughs> devam ediyor. Bir şey olmaz.
Ben sizin torbası geçeceğim ama hangi torbası alsın?
Bir tanesini seç.
Ben bunların ikisini çekiyorum. Yanına bekliyorum şu an.
Yok bekleme, hemen açalım. Hira'nın çünkü çikolatası bitene kadar video çok uzamasın.
Tamam. Mesela amin bana güzel şey çıktı.
Tamam. Hadi aç. <laughs>
Amin. Yanıyorum.
Tamam.
Al tamam.
Açalım. Dur sana yardım edeyim.
Bir tane sakız çıktı.
Tamam. Şimdi içindekini açalım.
Evet, ikincisini açalım. Ay bu taraflar.
Hızlı bir şekilde açalım. Elif de Hira da burada açıyor. Yeşil olanı açıyor. Sende de sakız çıktı mı?
2 saat sakız.
Bakalım. Göster kameraya. Ona da sakız çıktı.
Ve
Hira'ya da. Bir de şöyle bir şey. Birazdan onu da açacağız. Elif sana ne çıktı?
bana böyle nanesek bana böyle bir şey.
Göster kameraya. Şöyle gösterelim. Böyle bir şey.
Evet, dur ayna mı?
Yani bu ayna mı?
Evet valla dur bak.
Vallahi ben anlamadım ama bunun ne işe yaradığını bilenler yoruma yazsın.
Lala ayna. Lala ayna.
Aa, bayağı güzel bir şey çıktı.
Baksana Lala ayna.
Şöyle bir ayna.
Evet çok güzelmiş.
Beğendin mi?
Evet çok beğendim.
Tamam.
Salami.
Elif'in Hira'nınkine bakalım.
Amin dediğim için bu çıktı.
Evet, amin dediğin için çıktı.
Evet amin.
<laughs> Şimdi Hira. Hira'ya yardım et Elif.
Sakızı nereye koyalım? Bu açar açar.
Hira Nur'a yardım et. Açabilir mi o?
Yağmur açar. Evet açar. Sakızı buraya koyalım.
Videoyu durduruyorum bir Hira açana kadar.
Sakızı bu.
Ne çıktı sana da? Sana da mı ayna çıktı? Bakalım bir.
Ama değişik bir şey çıktı.
Amin dedim.
Bir sakız bir de bu çıktı. Bakalım kameraya yaklaştıralım. Şöyle kameraya gösterelim. Şöyle.
Bir tane soy çıktı.
Şöyle bir şey çıktı. Şunu açar mısın Elif?
Tamam açabilirim.
Aç kameraya gösterelim. Tamam aç.
Yağlarsın çünkü yağlıyor.
Hiranur biraz sinirli.
Evet. Sonra bunu deneyelim.
Hiranur açınca gösteririz. Şimdi hemen başlayalım diğerlerine.
Evet.
Hemen.
Amin.
Evet şöyle bak gösterelim kameraya Elif Hiracığım. Tamam. Şunları açalım.
Tam bir koyayım. Yani al bunu aç şimdi bunu.
Evet.
Amin.
<laughs> Abi.
Amin.
Bu sefer de bakalım güzel bir şey çıkacak mı?
Amin ya.
Bir şey çıkacak.
Hmm.
Evet, bir şey çıkacak.
Açsın ne güzel. Mesela bir şey çıkarsa.
Burada oturayım.
Aha.
Sakız çıktı mı ondan da?
Evet çıktı. Ama böyle sakız çıktı.
Evet. Toy box'ların hepsinde galiba sakız çıkıyor.
Top sakız çıktı.
Tamam.
Sakızı nereye koyayım buraya?
Kenara ayıralım, en son bakarız.
Evet, oyun hamurları şuraya koyayım kalmaz. Şimdi ben açmaya başlıyorum arkadaşlar.
Tamam.
Yanlıdan önce açıyorum. Çünkü ben çok hızlıyım. Ben sana hızlı değildim. Açtım arkadaşlar, ne çıktı?
Gösterelim.
Bakın.
Aa, bu değişik bir şey.
Ne çıktı? Ne çıktı?
Çok çok küçük bir şey çıktı ama. Aç istersen.
Amin. Ama ben amin dedim.
Amin dediysen güzel bir şey çıkar.
Anahtar aldık. Çok istediğim bir şey.
Oo, yaklaştır kameraya.
Çok istediğim bir şey.
Oo. Elif'e bir tane anahtarlık çıktı. Çok güzel. Şöyle göstereyim.
Amin dedim.
Amin dedi Elif çünkü.
Evet.
Tamam. Şimdi diğerini açalım Elif.
Vallahi bir şey çıktı. Ne açalım?
Bir tanesini açalım.
Ne?
Bunların hepsini toplayacağız değil mi?
Evet, bunların hepsini toplayacağız arkadaşlar.
Aa, bana kalem çıktı.
Sana ne çıktı? Göster kameraya.
Vallahi kalem çıktı.
Göster kameraya.
Al, al tak papağanı.
Göster kameraya.
Evet. En son bunu deneyeceğiz.
En son Hira'nın oyuncakları da gösteririm ben.
Evet, bu sürpriz yumurta ne olacak?
Onu da açalım.
Tamam, onu da açayım. Ben mi açayım?
Evet.
Tamam, ben açayım.
Son bir toy box'umuz. Bir de sürpriz yumurtamız kaldı. Böyle de bir dağınıklık kaldı.
Son.
<laughs>
Evet.
Evet.
Arkadaşlar açamıyorum.
Yardım edeyim mi?
Al.
Tamam. Aç onu şimdi.
Açamıyorum arkadaşlar. Ben sandım bizi sevmedi yer. Hoş.
Yardım edeyim.
Çıkmadı. Ay, sürprizim takılmış. Benim de değil.
Oyuncağını göster Elif.
Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Anlamıyorum ki.
Arkadaşlar
Göster bana. Ver bana. Göstereyim.
Amin demedim ya, Dur.
Az önce amin dediklerinde şunlar çıktı. Bunlar videoya girmedi galiba.
Güzel bir şey ama. Bir de yapışıyor ama.
Şimdi de böyle bir şey çıktı. Silgi gibi böyle yapışıyor böyle.
Evet ya. Ben bir
Böyle güzel bir şey. Son toy box kaldı mı peki?
Kalmadı.
Şimdi oyuncaklar bayağı bir sakız çıktı.
Kayıştı. Bunlar benim çikolatayım.
Bayağı böyle çikolatalar çıktı.
Bunlar benim çikolatayım.
Bunlar çikolata. Şöyle bir oyuncak çıktı.
Evet.
Bunun anlama gelenler, bilenler yoruma yazsın.
Şimdi neyi
Şöyle bir ayna çıktı.
Evet.
Başka şöyle bir oyuncak çıktı.
Ben şunu deneyeyim mi?
Şöyle bir şey çıktı. Bunda ne anlama geldiğini bilenler yazsın.
Şimdi bunu deneyelim mi?
Hangisi?
Deneyelim mi? Ekşi.
Ekşi. Onu en son şimdi deneyeceğiz videoda.
Hayır, en son denemeyelim.
Tamam. Böyle. Şimdi bu oyuncakların hepsini birleştirip videoda atacağız değil mi Elif?
Evet.
Tamam mı? İrade bay bay deyin.
Niye baba diyoruz, bunları daha denemedim.
Tam onlar abur cubur. Tamam hadi.